Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Bu dersimizde uygulama örneği 6 ile devam edeceğiz. Parçamızı çağıralım. Bakalım sıra hangi parçada? Evet arkadaşlar, örneği 14'ü çağıralım. Şimdi bu parçanın da teknik resmini hazırlayacağız. Şu düzlemden karşıdan bakalım arkadaşlar. Bunun şu deliğini gösterebilmek için kesit alacağız. O kesiti de şuradan başlayalım. Şöyle çıkalım. Nereye kadar? Buraya kadar keselim arkadaşlar. O zaman ben şunu bir büyüteyim. Evet, şimdi daha doğru oldu. Teknik resmimi de, sayfamı da büyüteyim. Şimdi görünüşlerimi ayarladığıma göre iki görünüş yeterlidir bu parça için. Daha da fazlaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sağ tuş, pardon, Properties, gizli olanları göster ve eksenleri yerleştir. Onayla. Evet, şimdi bunu yavaş yavaş ölçülendirelim. İlk önce üst görünüşten başlayalım ölçülendirmeye. Diyorum ki buranın genişliği 3 mm. Buranın genişliği şöyle 13 mm ve bu delik eksenlerinin merkezleri 30 mm dedim. Ondan sonra buradan başka ne verebiliriz? Şuranın çapını verebiliriz aslında arkadaşlar. Şu deliklerin çaplarını. Çap 2,5, çap 5. Şu şekilde çapları da vermiş oldum. Evet arkadaşlar, diğer görünüşe geçelim. Diyorum ki hazır çap açıkken burası çap 5 olsun. Şu şekilleri koyabilirim.
Sonra buradaki cıvatanın şu yüksekliğini vermek istiyorum arkadaşlar. Onun yüksekliğini verirken de üstten değil de alt tabandan verelim. Çünkü çizimi zaten ona göre ayarlıyoruz. Ve radüslerimi aldım. Birincisi buradaki R25 radüsüm var. Şöyle dışarıda çekebilirim bunu. Ve buradaki R30'um var arkadaşlar. Sonra bir tek eksik kaldı. O da nedir? Delik merkezimin tabanından yüksekliği ve 15 mm. Evet, parçamızın tek tek resmini hazırladık. Şimdi izometrik görüntüsünü de alalım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bunun da tek tek resmini hazırladık. Hemen yazalım. Örnek 6 idi. Ve kaydet dedim. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.